Arkadaşlar, bugün Island adada hayatta kalma oynuyorum. Ya ben bunu çekmişim abi. Tablet videodan dolmuş. Bayağı uzun video çekiyorum ya. Tablet dolmuş. Ben videolar atamamışım. Ben şimdi sildim bayağı videoları. YouTube'da var tabii videolar. Bir tek benim videolarımda yok ama YouTube'da var. İzlersiniz. Yani ben böyle minik bir ev yaptım da şuraya çıkamıyorum. Evi göstereceğim. Ve benim acıkmamam lazım. Yemek sıkıntılı adada hayatta kalmada ya. Yemek çok sıkıntı ama balık tutuyorum işte. Öyle hayatta kalınıyor. Bakın şurada minik bir kulübe midir artık. Zaten odunum kısıtlı, ekmem lazım. Odunum kısıtlı olduğu için mecburen yok oynar gibi bunları ekeceğim. Dur elimde kalmasın. Ekeyim de ağacımız olur. Bak oyunun bana verdiği yiyecekler azalıyor ya. Bunları oyun verdi bana. Patates tarlası yapmalıyız. Ekliyor mu? Patates. Ay tamam tamam, bu ne? Beetroot stance. İdareli şekilde geçinmeliyiz. Ve benim yemeğim bitti galiba. Bu son ekmeğim. Bu son yiyeceğim. Bu da doyurmayacak. Uyudum be. Hemen tarlamaya. Uyuyup bir tarla lazım. Kaç tut dolandım ben. Hadi lan gel lanet olası yaratıklar açık. Bu arada yaratıklar açık. Açtım. Canım istedi. Hadi ya. Şunları bak çoğaltacağım bu patatesleri. Hadi. Lan. Nice diyor ya. Oğlum son yemeğimi yedim az önce. Hayvan.
Meşale. Meşale var. Burada ben burayı böyle yaptım. Ah canım gitmesin. Hemen bir tarla yapmam lazım. Uye elma. Bu son yemeğim işte. Yani acıkınca elma yiyeceğim düşürüp. Ana dur, elma düşürelim. Elma ağacı. Meyve ağacıdır inşallah bunlar. Elma yeriz. Artık ağaçtan elma düşüyor. Elma yemek zorundayım. Ve benim yüksek sesle konuşmam lazım. Abartmaya gerek yok. Ben kendime şimdi bir çapa yapacağım. Tahta çapa direkt. Tahta çapa. Çapa yapacaksan al sana. Tahta çapa yapmalısın. Çünkü çapanın tahtası mıdır, taşı mıdır, demiri midir fark etmiyor. Tahta çapa kullanacaksın. Aralarında hiçbir şey yok. Tahta kolay bulunduğu için kırılsa bile yaparsın. Aşağıda bir iskelet sesi geliyor ama ben onu kılıçla yiyeceğim. Alacağım. Evet, yaratık. Ve maden yapılır burada. Gel lan, gel gel gel. Gel lan gel. Ezik. Ben Relost. Şimdi bir dur, benim bir taktiğim var. Toprak değil mi? Bir pit pit sesleri geliyor. Yaratık mı? Yok. Vallahi bilmiyorum, anlamadım. Evet, tamam, çapalamadım. Şu anda iyice saçmaladım. Patates ektim. İnşallah büyür, ne diyeyim.
Patates, patates. Benim elmam var. Oo. Yemelik. Hadi tavuk keselim. Et yeriz. Et yemek istiyorum. Avlana avlana yiyeceğiz onları da. Şimdi nerede patateslerim burada? Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bek bek bek. Bek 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 bek. Çıkamıyorum. Hop. De. Hop bik. Şimdi buraya. Hop. Hop bik. Ya bu varken niye biz parkur yapıyoruz? O kılıçla daha mı kolay kuruluyor? Bunlardan az kalsın yiyordu. Elmayı böyle yapınca bitmiyor. Elmamı en böyle yapardım. Böyle yapıp doyardım bir ısırık. Küçük küçük yapınca hiç acıkmazsınız. Bitmeyen yanar. Evet, şimdi yukarı hop hop hop. Ölüm lan buradan buraya çıkmak. Bu ne acı. Bing. Ve ben yemek yemeliyim. Gidip birazcık meyve düşüreceğim. Ağacı da keseceğim. Benim taş baltam vardı. Şimdi odun topluyorum. Bundan meyve düşüreceğim. Elma düşüreceğim. Elma düşerse elmayı ham yapacağım. Bunu diyecektim. Issız adada hayatta kalma. Benim en sevdiğim oyunlardan biri bu. Bu arada mod değil ha. Piyon bu. İsland piyomu var şöyle bir yer. Yani bir ada var. Bir ada, o adada hayatta kalma gibi bir şey. Zaten o.
Ya hadi elma düşsün ya. Elma, elma ya. Elma niye düşmüyor? Ben elma istiyorum. Elma, elma, elma. Elma. Elma falan düşmüyor. Bam. Aldım onu. Elma düşmüyor. Demek ki tarlamızdan yetinmeliyiz. 2 tane patates. Tarlamızda. O tarla büyüyecek, patates tarlası olacak, patates yiyeceğiz. Güzel bir seri bu. Ve benim etim var. Bu etleri pişirip yiyeceğim. Yoksa hiç doymuyorsun. Canım hayvan gibi yemek çekiyor. Gidip benim bir bunları ısıtayım. Böyle de kıtlık çekmeyiz. Ama hayvan bitmemesi lazım. Şu evin kapısına bulmak da ne zormuş be. Ben de ne oluyor diyorum. Bunu yanlışlıkla koydum buraya. Ha, tam açıkta uyuyoruz. Güzelmiş şimdi. Fırın. Ben bir fırın yapalım. Sonra fırına alıp yiyelim. Fırın, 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 fırın. Fırın. Şimdi gidip bizim etimiz nerede? Evet. Et, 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 et. Pişir. Et pişince alırım he. Etler pişsin, ben beklerim. Ve bu videoyu hiç montajlamadık. Oh yeah, videoyu montajlamadan. Bazen baskın yiyorum. O yüzden video montajlanıyor. <clears throat> Ve biz 10 dakikayı geçirmişiz. Ben yavaştan videonun sonuna geleyim. Zaten yapacak bir şey kalmadı ki. Tavuk nereye gitti? Atmışız. Şimdi bir sürü şey var. Bunları bırakamam. Evet, ne yapayım? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.